Merhaba, ben Melih Bayram Dede. Teknoloji ve hayata dair görüşlerimi paylaştığım podcast yayınıma hoş geldiniz. Bu yayında Yankı odası ekonomisi ve bir şeyleri kaçırma korkusundan söz edeceğim. Hazırsanız gelin hemen başlayalım. Sosyal medya kullanıcıları son zamanlarda kapalı platformlara yöneliyor. WhatsApp ve Telegram üzerindeki gruplara üye olarak orada konuşmaya, tartışmaya başlıyor. Konuşmak, tartışmak neyse de asıl tehlike kapalı gruplarda paylaşılan içeriklerin doğruluğunda yaşanıyor. Genellikle bu tür grupların kim ya da kimler tarafından kurulduğu belli değil. Arkalarında nasıl bir oluşum bulunduğunu, hangi amaca hizmet ettiğini göremiyorsunuz. Kullanıcı ilgisini sıcak tutmak için sürekli şok edici içerikler ve görseller paylaşılıyor. Kullanıcıda medya okuryazarlığı bilinci olmayınca paylaştığı bilgileri doğrulama şansı olmayan gruplara kolaylıkla üye olunabiliyor. Paylaşılan bilgiler sorgulanmadan doğru kabul edilebiliyor. Bu da maalesef istenilen algıların toplumda yerleşmesine hizmet edebilecek bir risk. Yaptıkları işi yayıncılık olarak nitelendiren bu grupların medyadaki gibi bir editoryal kontrol mekanizmasına sahip olması beklenir normalde. Sosyal medyada rastlanan her malumatın üzerinde hiçbir değerlendirme yapılmadan tüm üyelerle paylaşılması değil. Toplumu manipüle etmek için kullanılacak en tehlikeli yöntemler arasında geliyor bu gruplar. Kritik dönemlerde halkı galeyana getirmek, sokağa dökmek ve istenmeyen olayların yaşanmasına neden olmak bile söz konusu olabilir. Bu grupları yönetenlerden şeffaflık ve medyada olduğu gibi tekzip mekanizmasına sahip olmaları talep edilmeli. Grupların profillerinde mutlaka iletişim bilgisi, gazetecilik deyimiyle künye bulunmalı ve kendilerine kolayca ulaşılabilmeli. Hakları ihlal edilen kişi ya da kurumlara cevap ve düzeltme hakkı verilmelidir. Gruplar genel ilke ve kurallar dahilinde yönetilmelidir. Türkiye ve dünyada hukuk nasıl tüm yayıncıları bağlıyorsa mesaj gruplarını da bağlayacağının bilincinde olunmalıdır. Örneğin haber ajanslarının abonelerine servis ettiği ham fotoğraf ve videolar yazı işlerince değerlendirmeden geçirilir. Mağdurların mahrem halleri olduğu gibi yayınlanmaz, kimlikleri ifşa edilmez ve yüzleri gizlenir. Gruplarda böyle bir etik hassasiyet gözetilmediği görülüyor. Sıcak gelişmelere ilişkin ilk anda sosyal medyaya düşen video ve fotoğraflar mağdurların kişisel hakları ihlal edilecek şekilde tüm çıplaklığıyla ve dehşet verici şekilde paylaşılıyor. Yankı odası ya da fanusu etkisinin bariz şekilde görüldüğü bu gruplar aynı görüş ve ilgi etrafında birleşenlerin takip ettiği, karşıt görüşün sesinin duyulmaya bile tahammül edilmediği kapalı ortamlar olarak dikkat çekiyor.
Bu gruplar açık platformlar arasında yer almadığı için yasaların kendilerini bağlamadığı gibi bir yanılgı içinde. Bunun sonucu olarak yasa dışı reklam yayınlamakta bile sakınca görmüyorlar. Bir başka sorun da paylaşılan içeriklerin telif hakları konusunda bir kaygı gözetilmiyor oluşu. Haber ajanslarının metin, görsel ve videolarının abone olunmaksızın yayınlanıyor oluşu ciddi bir etik ve hukuki sorun olarak karşımızda duruyor. Bu yayında ele alacağım bir başka konu da bir şeyleri kaçırma korkusu. Sosyal medyanın bize kazandırdığı her şeyden haberdar olma hali bir şeyleri kaçırma korkusu yani FOMO olarak adlandırılıyor. Bu yeni durum hemen her şeye hakim olma, her şeyi bilme, olan biteni kaçırmama kaygısı olarak açıklanabilir. Her şeyden haberdar olma arzusu başlangıçta keyifli bir aktivite gibi gelirken bir süre sonra durumun hiç de böyle olmadığını kavruyoruz. Telefonumuza gelen son dakika bildirimleri, gözümüzü nereye çevirirsek karşımıza çıkan gündeme dair felaket haberleri mutsuzluk olarak bize yansıyor. Bir günde bir yıla sığacak gelişmenin zihnimize yüklenmesi ağır geliyor bir noktadan sonra. Bir süre sonra bildirimleri sessize almaya başlıyor, kafamızı meşgul eden son dakika gelişmelerine kendimizi kaptırmamaya çalışıyoruz. Bu durumda aldığım birinci önlem çalıştığım bilgisayar ve cep telefonumdaki bütün bildirimleri sessize almak. Sessize almak da yetmiyor. Telefon göz hizanızda bir yerdeyse ekrana düşen bildirimler yine sizi meşgul ediyor. Bunun çözümü ise telefonu masaya ters çevirerek koymak. Gündeme dair çoğu şeyden haberdar olmak, çözüm üretme şansımız olmayan pek çok küresel soruna kafa yormak ve o sorunların bizde oluşturduğu olumsuz psikolojik duruma katlanmak ve moral olarak çökmek anlamına geliyor. Bu da asıl ödevlerimizden bizi uzaklaştırıyor. Anksiyete yani kaygı bozukluğu adı verilen psikolojik rahatsızlığa kadar giden bu durum haberlere kayıtsız kalarak aşılabilir. Daha doğrusu kendimizi gereğinden fazla gündeme kaptırmayarak diyelim. Olan bitene kayıtsız kalmak doğru değil çünkü. Bu noktada yeni bir kavram çıkıyor karşımıza. Bir şeyleri kaçırmanın getirdiği rahatlama yani ROMO olarak tanımlanan bu yeni kavram Newslab Turkey'de ilk kez karşıma çıktı. ROMO, Benjamin Toff ve Rasmus Kleis Nielsen tarafından İngiltere'de yapılan araştırmayı değerlendiren Joshua Benton tarafından ortaya atılmış. Toff ve Nielsen'ın araştırması sürekli negatif, kaygı verici ve huzursuz edici tonda sunulan habere maruz kalan büyük çoğunluğun haberlerden kaçınmayı tercih ettiğini, bu şekilde kendilerini koruma çabası içine girdiklerini ortaya koyuyor.
Gündeme düşen gelişmelerin çoğu sosyal medya kullanıcısı veya tüketicisinde ani ve olumsuz duygusal tepkiye neden olacak şekilde sunuluyor. Bu haber formatı ani şok etkisi yaratıyor. Bu tür içeriklerle karşılaşanların çoğu kendilerini endişeli ve güçsüz hissettiklerini söylüyor. Kitlelerin endişe verici enformasyon bombardımanına maruz kalmasını önlenmesi ve toplumun psikolojisinin bozulmaması için medyaya görev düşüyor. Öncelikle kaygı verici ve topluma endişe pompalayıcı üslup kullanmayı bırakmak gerekiyor. Medyada egemen hale gelen bu haber formatı bazı kişilerde haberden kaçınma davranışı geliştirirken bazı kişileri tam tersi gündemin kölesi haline getiriyor. Her şeyi bilme arzusuyla başlayan bu davranış sosyal medyada her konuda fikir beyan edilmesi ve sonrasında iletişim kazalarıyla bile sonuçlanabiliyor. Bu haftaki podcast yayınımda Yankı odası ekonomisi ve bir şeyleri kaçırma korkusuyla bir şeyleri kaçırmanın getirdiği rahatlama kavramlarından söz ettim. Bana ulaşmak isterseniz iletişim bilgilerimi bu podcast'in detay bölümünde bulabilirsiniz. Başka bir yayında daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.